Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Dediğim gibi videolara biraz yoğunluk vereceğim artık. Çünkü istekleriniz var, arzularınız var. Onları bir nebze olsun e, dillendirmek için e, videolar atıyoruz. Size belki bir yön olur diye arkadaşlar, bir mesaj olur diye. Evet, bugünkü açılımım aklımdaki kişi, tabii ki genelde bu şekilde talepler oluyor. Evet, e, aklımdaki kişi ne düşünüyor şu an? Düşüncesinde miyim, kalbinde miyim, eylemi ne olacak? Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Evet, o zaman şöyle bir şey diyelim. Yüce Ruhun bilgelik ve yardımlarını tüm okuma sırasında mevcut olması için davet ederim. Yüce Ruhun bilgelik ve yardımlarını tüm okuma sırasında mevcut olması için davet ederim diyorum. Enerjiniz enerjim olsun arkadaşlar. Kartlarımın ve benim diyorum. Ve beraber e, bakalım. Önce düşünceleri aklınızdaki kişinin, sonra kalbinde neredesiniz ona bakalım. Değil mi? Hmm. Ters dönmüş. Arkadaşlar özel açılımlar yapıyoruz. Ee, Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Yorum yaparken bazı e, hatalar yapıyor olabilirim. Kelime hataları, yorum hataları. Şimdiden özür diliyorum. Sürçülisan ediyorum bazen. Ya da ettiysem kusura bakmayın ama olabilir. İnsanlık hali diyorum. Dikkat ediyorum. Daha da dikkat edeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım aklınızdaki kişinin duygu ve düşüncelerinde neler oluyor? Hep birlikte bakalım. Evet, genel bir açılımdır. Kolektife bir açılımdır arkadaşlar. Özel bir açılım değildir. Mesajlar illaki olacak arkadaşlar. Şimdi kalbinde bakalım. Bu düşüncelerine çekiyoruz. Kalbinde nasılsınız? Bakalım. Kalbindeki siz ne olacaksınız? Şöyle görünüyor galiba. Evet. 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 Çok seviyorum bu destelerimi arkadaşlar. Evet. Düşüncelerine tekrardan normal klasik tarot destelerimizle oo, yapalım. Fazla düştü. Hadi bakalım. Bakalım düşüncelerinde neler oluyor. Hadi bakalım. Da sizin düşünce olsun.
Evet ve kalp arkadaşlar. Bu da sihirbaz destemiz arkadaşlar. Evet, şöyle de yapalım. Bunu da bu şekilde almak istiyorum. Kalbinde siz nesiniz? Neredesiniz? Ne oluyor? Ne bitiyor? Merak ediyorum. Evet, yardım istersek bunlardan alacağız. Ve son olarak da ışık destelerimizden, ruh destelerimizden alalım arkadaşlar. Bakalım bize ne söyleyecekler. Bize muhakkak bir mesajları vardır destelerimizin de. Hadi bakalım. Aklımdaki kişi, düşüncelerin nedir? Bana söyle. Tüm gizli sakladığın duyguları kartlarımla birlikte bana açıklamanı öngörmek istiyorum diyorum. E hadi o zaman başlayalım değil mi? Evet, şimdi aklımdaki kişi diyoruz. Düşüncelerimiz. Evet, o güzel. Aklımızdaki kişinin düşüncelerinde o. Evet, bir bakalım, bir rezone olmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, öncelikle beni izleyen arkadaşlar, e, her şeyden, aa, bu çift gelmiş bakın. Tek değil, çift gelmiş bu. Hava beşlisi ve yıldızı. Evet, e, beni izleyenler, aklınızdaki kişinin düşüncelerinde evet bir karar vermiş gibi görünüyor. Fakat e, bu kararın kendi de hiç hoşuna gitmemiş arkadaşlar düşüncelerinde. Evet, bir insan var, bir kadın var düşüncelerinde. Bu anne olabilir, eş olabilir, kardeş olabilir arkadaşlar. Ya da ona akıl veren biri olabilir düşüncelerinde. Çünkü bu insan onun evet ailesinden bir insan görünüyor. Daha çok anne ya da eşi olarak algıladım ben bunu. E, muhtemelen beni izleyen arkadaşlar yasak ilişki içerisinde olabilirler. Ya da değillerdir de e, anne baskısı vardır ya da çevreden birinin bir baskısı vardır. E, onu konu alan bir düşünce var. Çünkü aileden olduğunu söylüyor. Evet, bir karar almak üzere ya da almış bu kişi. Fakat akıllıca olmayan bir karar olduğunu düşünmüş. E, ve belki bir şey duymuş olabilir sizin hakkınızda. Belki bir şey yaşamış olabilirsiniz. E, karşılıklı polemik yaşamış olabilirsiniz. E, çakışmış olabilir düşünceleriniz ve e, bunu değerlendirmeye almış arkadaşlar. Acaba demiş, yani doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? Acaba doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz? Seviyor muyuz, birbirimizi mi kırıyoruz?
Zaman mı harcıyoruz? Gibisinden bazı düşünceler içerisine girmiş. E, bu dönemde de zaten bu düşünceler içerisinde bu bayanla birlikte geçiriyor arkadaşlar olabilir. Ya da bu bayan e, sözü geçen bir bayan olabilir. Ya da dediğim gibi evet ailesinden bir insan olabilir. Ruh ailesinden biri olabilir. Anne ya da eş, ruh eşi, karmik eş olabilir arkadaşlar. Ve şu an için aklında o şekilde işte ne, ne düşünüyorsa onu yapıyor. Ve aslında ilişkinizin gerçekten iyi olduğunu, güzel olduğunu fakat ne oldu da bu şekilde ayrıldığınızı ya da bir şekilde iletişimsizlik koptuğunu, evet çok mutlu zamanlarınız olduğunu düşünüyor. Evet sizinle gerçekten bereketli, güzel, eğlenceli zamanlar geçirmiş. Hatta beraber çok mutlu e, geziler yapmış olabilirsiniz. Bazı yerlere gitmiş olabilirsiniz. Planlar yapmış olabilirsiniz. Hatta hayal bile kurmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Düşüncelerinde bu var. E, bu hayalleri aslında gerçekleştirebilirim diyor. Ama diyor yani bazı işte diyor bir engel var bazıları için arkadaşlar. Devam edelim. Düşüncesinin bir kısmında e, evet bu bayan var. Bir tane bayan var arkadaşlar. Evet o aklındaki kişi belki de sizsiniz bu bayan arkadaşlar ve sizi gerçekten düşünüyor ve sizi zaten e, güçlü bir bayan olarak görüyor bu insan. Aslında doğru insan olarak da görüyor. Bakın hayatında doğru insan olarak da görüyor olabilir. Çünkü mutlu zamanları geçirmişsiniz, mutlu anlar yapmışsınız. Evet tartışmışsınız falan. Aslan burcu bir insan olabilir arkadaşlar. Siz ya da karşı partneriniz. Ee, işte inatlaşmalar, ben bilirimler falan bu raddeye getirmiş. Ama diyor ki aslında güzeldik. Biz güzeldik diye düşünüyor. Evet şu an mutsuz, e, düşünce olarak da mutsuz. E, bir karar dedim ya işte e, karışık, akıllı olmayan bir karar verebilirim ama vermek istemiyorum. Çünkü ona karşı hislerim var diyor. Size karşı hislerinin olduğunu söylüyor düşüncelerde. Ama evet çok kararsızım. Bir karar vermek istemiyorum. Yokmuş gibi. E, acaba bir problem yokmuş gibi mi davransam ya da iletişime geçsem ya da tekrar dönsem. Çünkü diyor ya ben ben onunla mutluyum. Yani ben onunla parlıyorum. Benim enerjim o diyor arkadaşlar. Ve ben onsuz çok mutsuzum diye düşünüyor. Devam edelim. Evet burada da bir bayanımız çıktı. Evet e, üçüncü kişiler yüzünden e, Bu insan bakın şöyle de bir şey olabilir. Çocukluk, geçmiş çocuklukla ilgili anne figürü muhtemelen arkadaşlar bu. Ee, anılarında annesiyle ilgili problem yaşamış olabilir. Annesi sevgi vermemiş olabilir. Sevgiye yoksun bir insan olabilir. Ee, gerçekten çocukluğunda anne özlemi, anne sevgisi görmeyip belki annesi daha başka kişilere yönelip ona e, onu dışlamış olabilir. O sevgiyi başkalarında bulmak için çaba sarf eden birini söylüyor bana arkadaşlar. Ve gerçekten e, geçmişte de belki sağlıksız ilişkileri olmuş olabilir bu insanın. Belki evlenip boşanmıştır arkadaşlar. Mutlu olmamıştır. Onu da söyleyebilirim. Ee, bazı hayal kırıklıkları olduğunu söylüyor bu bayan için. Eşi de olabilir, boşanmış olabilir ve şu an evli de olabilir bu insan ve eşi ya da geçmişteki boşandığı eşi olabilir. Bunu hayal kırıklığına uğratmış ve e, aslında bu adamı ya da kadını kullanmış. Parasal olabilir, duygusal olarak olabilir arkadaşlar. Ama düşüncelerinde sizinle daha mutlu olduğu, evet bu değnek kraliçesi sizsiniz arkadaşlar. Ee, beni izleyen erkekse aynı şekilde, kadınsa kendine göre alsın. Evet, e, sizinle daha mutlu olduğunu düşünüyor. Sizinle hayalleri olduğunu, hatta sizinle belki bir seyahat planı kurmuş olabilir, bir ev planı kurmuş olabilir, bazı hayaller kurmuş olabilir. İşte onları düşünüyor. Çünkü artık sevgisizlikten bıkmış ve ona o sevgiyi siz vermişsiniz. Çünkü diyor ki o benim ruhani bir ailem. Onları düşünüyor olabilir ama gerçekten ruh eşim mi? Çünkü ben onunla birlikte çok mutlu oluyorum, enerji alıyorum. Yani onun, o benim yolumu aydınlatıyor, bilgiler veriyor, önümü görmemi sağlıyor. Mutsuzken mutlu olmamı sağlıyor ve ben bunları veren bir insana e, nasıl bu şekilde davrandım ya da nasıl e, kötü davrandım ya da ayrıldım ya da iletişimim olmuyor, onu anlamıyorum. Onun için bir karar verecek arkadaşlar ve gerçekten geçmişte onun canını acıtan insanlar olmuş. Bayan ya da erkek, e, çocukluğundan da geliyor bu sevgisizlik ve e, onu çok sevdiğinizi biliyor, öğrenmiş, onu söyleyebilirim. Ve biraz sanki e, mahcupluk, pişmanlık olabilir karşı tarafta ama bir şekilde de e, sağlıklı bir şekilde düşüneceğini söylüyor. Yani şu an aklınızdaki kişi tamamen sizinle birlikte yaşadıklarını düşünüyor. Ona zarar veren insanları düşünüyor. Sizin ona vermiş olduğunuz sevgi düşünüyor. Beraber hayallerinizi düşünüyor ve ayrıldığınız ya da görüşmeyi kestiğiniz kişi muhtemelen bu arkadaşlar bir iletişim, iletişime geçmeyi düşünüyor. Biraz daha zamanı var gibi arkadaşlar. O da ne gün olabilir? Ee, Ağustos'un başında bir iletişimi olabilir sevgili arkadaşlar. Düşünceleri bu şekilde sizin hakkınızda. Evet özlemiş. Evet bazı insanların yerine koymuş sizi ama yanıldığını fark etmiş. Çünkü sizin ona verdiğiniz sevgiyi başka hiç kimsede bulamadığını anlamış. Onu söyle, çok sağlıklı bir şekilde anlamış hem de ve sizin onun yolunu aydınlattığınızı anlamış. Ve en önemlisi ruh eşi acaba mı? Soruları şu an için aklında. Devam edelim. Kalbinde ne diyor arkadaşlar? Evet, kesinlikle bir iletişimim olacak diyor. Oo, çok güzel. <laughs> Harika. Hmm. Kalbinde diyor ki artık kalbinizdeki kişi biraz spiritüelliğe de geçmiş olabilir. Oo. Öncelikle şunu söyleyeyim. Beni bu videoyu izleyen arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle ikiz ruh olanlar olabilir aranızda. İkiz alev, ikiz ruh olanlar olabilir. Çünkü o kadar çok ruh kartlarım bana e, ruhani sevginizi ve en önemlisi de zaten ikiz alev, ruh ikizi pardon, ruh ikizi kartını verdi ki bu kart, bu destede bunu çıkarmak çok zordur arkadaşlar. Soul family, soul mating, soul e, manifestation, yani tezahür, keza öyle. Devam edelim. Kalbinde evet, sizi düşündükçe çok mutlu oluyor. Kalbi havalara uçuyor ve gerçekten kalbi artık sizinle birlikte atmak istiyor. Çünkü dediğim gibi kendini sor, ruh eşim galiba. Çünkü bir bağ var ve ben bu bağı koparamıyorum diyor. Evet, bu da ruh eşi bağı arkadaşlar. Ruh ikizi bağı. Çünkü ne kadar kestirip atmaya çalışsam da, unutmaya çalışsam da hiçbir şekilde seni unutamıyorum diyor kalbi. Evet, çünkü biz gerçekten birbirimiz için yaratılmışız. Ne yaşarsak yaşayalım kopamayız. Çünkü biz sonsuz bir sevgiyle kuşatılmışız diyor. Evet, neşe, mutluluk ve minnet dolu dolu kalbim sana karşı ve gerçekten aşk yeni yeni fark ediyorum diyor. Ee, bazı şeyleri yeni yeni fark ediyorum. Aydınlanmaya gidiyorum ben diyor kalp, kalpte de. Evet, bazı şeyleri anladım. Çünkü Sen benim ruh ikizimsin diyor. Yaşadığımız o kadar şeyler diyor. Geçmişte muhtemelen bu insana çok tesadüf dediğimiz ama ben inanmıyorum. Tezahür olduğuna inanıyorum. Yaşadığınız anlar, yaşadığınız olaylar, karşılaşmanız dahi onların hepsini düşünüyor bu dönem. Kalben de inanıyor. Evet, bir aile problemi olabilir aklınızdaki kişinin ama onları da bir şekilde yok etmeyi düşünüyor hayatında size gelmek için. Sizinle beraber olmak için engel olan bazı şeyleri aradan kaldıracağını söylüyor. Çünkü artık bazı şeylerin ortaya çıkma zamanı gelmiş arkadaşlar. Ruh ikizi olanlar için özellikle zaten artık kabınıza sığmayan bir e, ruh hissedeceksiniz. Size gelmek için, sizin ona gitmenizi isteyen bir ruh. Telepati yoluyla özlem aşırı zaten şu an hissettiğim. E, ve müthiş bir olay yaşayacaksınız. Yani hayatınızı değiştirecek bir e, atak gerçekleştirecek arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi belki de hiç ummadığınız anda lak dadak size gelip evlenme teklif edecek. Veya ben geldim kapıyı aç diyecek. Veya bir şekilde kendini affettirecek artık ne suç işlediyse ya da kalbinizi nasıl kırdıysa. Çünkü artık bazı şeyler, ruhlar artık vücutta durmuyor arkadaşlar. Ruhlar artık ikiz ruhlar birbirlerini istiyorlar. Ve bunun da zamanının geldiğini söylüyor bize. Evet, zaten sol ruh ağacında da onayladı bizi. Kalben mükemmel bir e, gerçek aşk muhtemelen bazılarınız. Bazılarınız da ruh eşi olabilir arkadaşlar. Evet, diyor ki kalbim seni çok özledi. Kalbim seni çok istiyor. Ee, evet aslında gözlemliyorum seni. Senin belki haberin yok. Sürekli stokluyorum, izliyorum seni, düşünüyorum. Belli etmiyorum. Evet ama artık belli edeceğim. Engelleri kaldıracağım diyor. Çünkü e, artık bazı şeylerin farkına vardım. Bazı şeyleri yoluna koyacağım ve aramızdaki bu engellerin hepsini kaldıracağım. E, bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrendim ben. Bu da aşkımız ve beraberliğimiz diyor. Artık sana geri dönme zamanı geldi. Birbirimize geri dönme zamanı geldi diyor kalben. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. İlla ki buluşacağınızı teyit ederim ben. Ama biraz acılı ama biraz sancılı olacak. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Buna eminim hatta. Ee, ama pes etmeyin eğer gerçekten seviyorsanız ki karşı taraf zaten e, düşünme şeyine geçmiş ve müthiş bir özlem var karşı tarafta. Peki eyleme geçecek mi? Ona bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım eyleme geçecek misin peki aklımdaki kişi?
Aklımdaki kişi eyleme geçecek mi? Oo. Evet arkadaşlar, e, aklınızdaki kişiyle böyle bir inat halinde olabilirsiniz. Bana ne o gelsin, bana ne o gelsin modunda olabilirsiniz. E, hakimiyet biraz kendinde olsun isteyen biri olabilir. Benim dediğim olsun isteyen ya da hani bazıları burnu sürtsün diye e, bazı inada işler yapar ya. Öyle bir insan olabilir, adam ya da kadın, hiç fark etmez. Ama ne yaparsa yapsın e, beyimiz ya da hanımefendimiz bir şekilde yolu yine sizinle kesişecek arkadaşlar. Ne kadar hakimiyet kurmak iste de size karşı, ne kadar sizinle birlikte bazı konularda inat etse de her halükarda yolu size çıkacak. Çünkü aranızdaki çok güçlü bir bağ dedik ya size, ikiz bağı, ruh ikizi bağı arkadaşlar çıktı. Bazıları, herkes değildir. Ee, bir şekilde ortak yolda buluşacaksınız arkadaşlar diyorum. Devam etmek istiyorum. Evet, kesinlikle bir görüşme, bir buluşma, bir harekete geçeceğim diyor. Kesinlikle kendi içerisin içimde bazı konuları tarttım, biçtim. Ee, evet, ay çok güzel çıktı zaten. Ee, hayatımdaki bazı adaletsizlikleri anladım. Evet, e, aslında e, kendime hakim olamıyormuşum. Hakimiyet sağlamak isterken kendime hakim olamıyormuşum ben diyor. Seninle çekişiyormuşum ama çok gereksiz. Çünkü seninle çekişmem, senin üstüne hakimiyet kurmaya çalışmam bu ilişkimizi yıpratmış. İşte adaletsizlik, bir adalet adaletsiz davranmışım diyor. Onu fark ettim ve ben bu adaletsizliği düzelteceğimi sana söylüyorum ve müjdeliyorum. Çünkü ben seninle çok mutluyum. Çünkü ben seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Kaldığımız yerden değil, hayır. Yeni, çekişmesiz, hakimiyetsiz, yani inat olmayacak. Çünkü ben yeniden başlamak istiyorum. Sen benim aşkımsın. Ben bunu çok iyi anlıyorum. Biz kopamayız. Biz kopamayız. Çünkü biz aynı ruh taşıyoruz. Çünkü sen benim hayattaki kraliçemsin ya da kralımsın diyor arkadaşlar. Evet, seninle iletişime geçeceğim. Çok az kaldı diyor. Hatta belki bazıları arkadaşlar e, boşanma için gün sayıyor olabilir, mahkemesi olabilir boşanmak için. Yeni bir dönem başlıyor çünkü onu. Onun akabinde zaten sizinle birlikte yeni bir döneme, yeni bir aşka yelken açacağını söylüyor. Yani evet, bir harekete geçecek. Gördüğünüz gibi çok güzel ya.
Hmm, evet, bir anlaşma, bir barış ve mutluluk da geldi zaten. Evet, gözünüz aydın arkadaşlar. Ağustos ayının ilk on beşine kadar muhtemelen bazılarınız iletişime geçecek. Bazılarınız belki boşanacak arkadaşlar ve sizinle birlikte ya da siz boşanacaksınız. Onunla birlikte yeni bir döneme başlayacaksınız. Aranızdaki tüm buzların eridiğini müjdeleyebilirim. Evelallah diyorum. Çünkü bu aşk mutluluğu hak ediyor ve gerçek aşk arkadaşlar. Kartlarım bana bunu söylüyor. Ve bu gerçek aşka engel olacak her şeyin de kalkmasını temenni ediyorum ben. İnşallah da kalkacak diyorum. Aşk kazansın ya. Aşk kazansın, sevgi kazansın, mutluluk kazansın arkadaşlar. Şeytanlıklar uzak dursun. Ee, aranıza giren gerçekten şeytanlık yapan insanlar bir şekilde Yüce Allah onları bir şekilde engellesin. Çünkü gerçek bir aşk var burada diyor. Ve barışlar, e, geçmişte birbirinizi kırmış olabilirsiniz. Küs olabilirsiniz ve bu ay zaten barış ayı. Barışacaksınız ve çok mutlu zamanlarınız olacak. Evet, e, bazıları maddi e, gücüne de güvenmiş olabilir. Bakın karşı taraf. Ama dediğim gibi bazı adaletsiz davrandığı lüks demek yani evli ise öbür hayatının rahatlığı gel iyi olmuş olabilir. Oraya gitmiş olabilir. Ama pişman olmuş olabilir. Anlamış ki o lüks lüks değil. O lüks sizinle olan lüks. Aşkıyla beraber, gerçek aşkıyla olan lüks arkadaşlar. Ve zaten güneşin doğduğunu, doğacağını da ve size geleceğini çok yakın zamanda bize haber veriyor kartlarımız arkadaşlar. Evet, son olarak da size kehanet kartlarımdan bakalım bize e, ne mesajı verecek aklımızdaki kişiyle. Hadi bakalım bize bir söyleyin. Evet, hazır olun diyor. Çok güzel. Çok güzel. Son olarak da bunu almak istiyorum. Ve barış. Bu ara çok çıkıyor bu barış. Demek ki gerçekten birçok kişi artık barışıp beraber olacak arkadaşlar. Ve size olan mesajlarımız da şunlar. Döngüler ve ritimler. Vücudun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır. Evet diyor, hissettiğin ne varsa olacak. Belki duyduğun bir müzik, belki duyduğun bir ses, belki e, zaman zaman denk geldiğin işaretler. Onlar hepsi sana doğruyu söylüyor ve doğru hissettirmeni sağlıyor. Çünkü bu enerjiler sana geliyor, size geliyor ve bunu anlıyorsunuz diyor. Gittikçe daha duyarlı oluyorsun diyor. Evet, sert olabilirsin etrafındakilere bu dönem, kırabilirsin, üzebilirsin ama biraz sakin ol. Kaçın onlardan diyor. Çünkü büyük bir enerji patlaması yaşayacaksınız. Büyük bir enerji e, alanı sergileyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bir mucize olacak arkadaşlar diyor. Hiç ummadığınız anda çevreye yaydığınız güzel enerji, Size yolladığımız işaretler ve duyarlılıklar sizin bir mucizeye hazır olduğunuzu gösteriyor. Dualarınız duyuldu ve cevaplandı diyor. Artık ne duası ne dileği ettiyseniz beni izleyen arkadaşlar onun olduğunu ve artık bir barış olup mutluluğun geldiğini söylüyor size. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok. Çünkü önümüzdeki aylar mucizeniz geliyor arkadaşlar. Aşkınız geliyor, sevginiz geliyor, bebeğiniz geliyor. Artık neye dilek dilediyseniz bu da benden size Yaradan'dan bir mesaj inşallah aldık, kabul ettik diyorum. Sizin adınızı da arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.